Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç ve Gupse Özay'dan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.